Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. Mart ayı aylık burç yorumlarına hoş geldiniz. İkizler burcu Mart ayında aşkta şanslı, kariyerde, finansta, sağlıkta şanslı. Hemen anlatmaya başlıyorum. Mart 2022 ikizlerin aşk ilişkilerini güçlendiriyor. Aşk hayatınızda uyum ve zarafet olacağını müjdeleyen enerjilerle karşı karşıyasınız. Ayın 3. haftasında daha fazla tutku ve keyif olacak. Güneş burçlarına göre bu ay iş arayanlar için fırsatlarla dolu. Gökyüzü hayatınızda size sunulan tüm fırsatları değerlendirmenizi istiyor gökyüzü. Önünüzdeki birçok fırsattan size en uygun olanını alacaksınız. İş ararken sabırlı olun ve asla pes etmeyin. Çünkü pes etmek asla bir seçenek değildir. Hiçbir şey seni durduramaz sevgili ikizler. Karşınıza ne tür engeller çıkarsa çıksın, doğru kişi olduğunuzu göstererek hedeflerinize ulaşacak güce sahipsiniz. Kazanma havası sizin lehinize oynuyor. Jüpiter yükselişinizi destekliyor. Hevesli, kararlı, çabalarınızda başarılı olmak için mükemmel bir konumdasınız. Aşırıya kaçmayın. Gereksiz düşmanlığı çekme riski altında mütevazi kalın. Hayatınızı dönüştürmek için gelişme yeteneğinize güvenin. Şu anda bunu yapmak için gerekli araçlara ve arzuya sahipsiniz. Ortalık işi bu ay sizin için çoğunlukla iyi olabilir. Herhangi bir sözleşme imzalamadan önce dikkatlice okuyun, düşünün. Yabancı kaynaklardan iş alanınız dışındaki alanlarda da iş ortaklığı anlaşmaları olabilir. Bu ay yatırım ufkunuzu genişletirseniz zengin olabilirsiniz. Mart ayında Mars gezegen ikizler üzerinde en önemli etkiye sahip olacak. Size durumunuz hakkında düşünme ve kendi kaderiniz için inisiyatif alma gücü verecektir. Bu esas olarak iş açısından görülebilir. İster kendi işiniz olsun, ister bir şirkette çalışıyor olun, her zaman yeni fikirlere hayran kalacaksınız. Ancak bu gezegenin yapıcıları onu güçlendirebileceğinden huzursuz ve gelgitli doğanıza dikkat edin. Mart ayında sizi başarının zirvesine götürecek doğuştan gelen sezginizle koşulsuz olarak güvenebilirsiniz. Boş zamanınızı çalışmaya ve kendi becerilerinizi geliştirmeye ayırabilir.
Ve buna değeceğini görebilirsiniz. Mart ayı aynı zamanda sizin yaratıcılığınızı artırmak için de harika bir zaman. Kafanız yeni fikirlerle dolu. Bu yüzden fırsatları boşa harcamayın ve onları maksimumda kullanın, değerlendirin. Özellikle işinizde terfi alabileceğiniz için ev masraflarınız da artık sizin tarafınızdan karşılanabileceği için finans bu ay size çok iyi sonuçlar getirebilir. Sizi üzebilecek bazı beklenmedik harcamalar olabilir. Bunlara da dikkat edin. Harcamalarınızı kontrol etmenin yollarını bulmalısınız. Ayrıca bu ay birine borç para vermeden önce dikkatli olun. Mart ayının önemli sayıları 1, 2 ve 6. Mart ayının önemli tarihleri İkizler Burçları için 8 Mart, 17 Mart, 22 Mart, 28 Mart ve 30 Mart. Sevgili ikizler, duyguları ve aşk beyanlarını gösterirken kendinizi kontrol altında tutun. Çok aceleci itiraflar sadece ilişkileri mahvedebilir. İlk önce karşı tarafın sevgisinden emin olun. Aksi takdirde kalbiniz kırılabilir. Sağlıkta da şanslısınız demiştim. Mart ayı ikizlere göre gökyüzü burcunuza fiziksel olarak çok fazla enerji ve güç getirecek. <laughs> Ancak başlangıçta aşırıya kaçmayın. Fiziksel gücünüzü de dikkatli kullanın. Şimdi tarih tarih İkizler Burcu için gökyüzü hareketlerine bakalım. Önce Mart ayına şöyle genel bir bakış yaparsak bu Mart ayı gerçekten şaşırtıcı olacağı benziyor. Gerçekten de en az 4 gezegen Merkür, Venüs, Mars ve Satürn Kova burcunda buluşuyor. Bu önemli kavuşum kesinlikle toplumsal düzeydeki temel soruları yeniden canlandıracaktır. Kova tam toplumsal birleştirici ve insani rolünü oynuyor ama aynı zamanda ilgili tüm insanlar için de bireysel düzeyde. Baharın başlangıcıyla bağlantılı olarak dünya enerjisini yükseltmesinin iki anlamı vardır. Bu elbette yaşamın enerjisidir. Ancak Satürn gezegenin Mars gezegeniyle tam olarak buluşması dikkati çekmektedir. Savaş tanrısı Satürn ile pek iyi karşılaşmaz. İkinci olarak da onu siperlere iter. Bu nedenle bu dünyanın büyüklerinin bilge olacağına ve doğru yolu izleyeceklerine şahit olacağız. Gökyüzü, su ve toprak, Uranüs'ü balıktaki Jüpiter'e bağlayan olumlu yön tarafından destekleniyor. Bu enerji kombinasyonu onlara mutlu ve faydalı fırsatlar da gönderecek ve evrimlerini kolaylaştıracak. Hızlı gezegenler tarafından güçlendirilen Oğlak Burcu'ndaki Plüton ile İsteyenler <laughs> sağdan başlayabilir veya bir durumu lehlerine çevirebilirler. Bu güzel tesirler sayesinde bu burçlar rahatlık kazanacak ve amaçlarına ulaşmak için de gerekli imkanlara kavuşacaklardır, karşılaşacaklardır bu imkanlarla. Pek çoğumuz ilişkimizle ilgili olağanüstü bir destek bulacağız. Diğerleri yeteneklerini en iyi koşullarda kullanabilecekler. Arzu edenler hareket alanlarını genişletebilir, bu fırsata sahip olacaklar. Hava ve ateş belirtilerine gelince onlar da hala Kova'daki Satürn'ün boyunduruğu altındalar. Mars'ın bu burçta gelmesiyle birlikte dışarı çıkmaya çalışacaklar ama manevra sınırlarının daraldığını hissedecekler. Bir şeyleri zorlamaya çalışmak yerine Satürn bilgeliği onlara doğru anı beklemelerini tavsiye eder ve bu beklentilerin faydalı ve verimli olması için en cesurların hazır olmaları için fikir ve planlarını mükemmelleştirmeleri gerekir. En sabırsız insan bile bu enerjiyle zamanı ona karşı savaşmak yerine kendi yararına kullanmayı öğrenmelidir. Sevgili ikizler, 2 Mart yeni ayla Mart ayına hızlı bir başlangıç yapıyoruz. Balık yeni ayı İkizler Burcu'nun kariyer evinde gerçekleşiyor. Oldukça bereketli bir dönem. Yeni ayla birlikte kariyer anlamında güzel fırsatlar karşınıza çıkabilir. Merkür ve Satürn kavuşumu da yeni eğitim ya da seyahat planları yaptırabilir size. İkizler burçları kendilerini yeni ay döneminde derin bir aşkın içinde de bulabilir. Evet, güneşle başlayalım. Güneş nerelerde bir bakalım. Güneşin olduğu yere güncel gündemlerimizi, gündelik yaşamımızda nasıl konuların öne çıkabileceğini gösteriyor bize. Ve Güneş 20 Mart'a kadar Balık burcunda ve İkizlerin 10. evinde. Sorumluluklar, yapılması gerekenler, görevler öne çıkıyor. Diğer zamanlara nazaran daha yoğun geçebilir bu dönem sizin için. Yapmanız, teslim etmeniz gereken projeler, raporlar olabilir sevgili ikizler. İşlerin teslim tarihi üzerinize stres yaratabilir. Zaman kısıtlı olabilir bazı konularda. O yüzden işleri ertelemeden planlı ve disiplinli şekilde ilerlemenizi önerebilirim. Sonra sıkışıklık ve gerginlik yaşamamak adına planlı programlı ilerlerseniz sizin için daha iyi olur. 10. ev otoriteyi, kuralları, otoritenin gerektirdiklerini, uymanız gereken prosedürleri ve devlet bağlantılı konuları da simgeler. Resmi olarak yapmanız gereken bir şeyler olabilir. Devlet dairelerinde yapacağınız başvurular, ödemeler, tahsilatlar, kayıtlar, beyanlar olabilir sevgili ikizler.
Güneş 20 Mart'ta Koç burcuna geçiyor ve sizin 11. evinize geliyor. 11. ev zodyakta temaları en güzel olan evlerden biri. Çünkü her şeyden önce sosyal çevre alanı burası. Dost çevrelerimizi, sosyal hayatımızı, iletişimlerimizi simgeler. O yüzden bu güneş transiti sevgili ikizler sizin için bir sosyalleşme zamanı diyebiliriz. Arkadaşlarınızla çok daha fazla irtibatta olacağınız, birlikte vakit geçireceğiniz, birlikte yapacağınız şeylerden keyif alacağınız bir dönem. Haberleşmeler, diyaloglar artıyor bu dönemde. Ayrıca bu evin grup çalışmaları, ekip faaliyetleri gibi temaları da var. İşinizde de gruplar içinde aktif olacağınız hareketli bir zaman diyebiliriz. Güneşten sonra Merkür'e bakalım. Merkür de 10 Mart'a kadar Kova burcunda ve sizin 9. evinizde sevgili ikizler. Akademik çalışmaları olanlar için hızlı ve verimli bir dönem. Öğrenciyseniz eğer grup çalışmalarınız artabilir. Çünkü 9. ev eğitimi, Kova burcu ise grupları, takım çalışmalarını simgeler. Arkadaşlarınızla hazırlayacağınız projeler, ortak ödevler olabilir. Uzaklarla iletişimleriniz olabilir. Başka şehirlere, başka ülkelere, uzağınızda olan dostlarınızla irtibatlarınız artabilir. Merkür 10 Mart'ta Kova'dan sonra Balık burcuna geçiyor ve Kova transitini tamamlayıp sizin 10. evinize geliyor. Bu ev temelde otoriteyi ve otoritenin bizden taleplerini sembolize eder. İş hayatınızı, sıfatlarınızı ve iş dışındaki sorumluluklarınızı da simgeler. Dolayısıyla görevlerin yapılması gerekenlerin öne çıkabileceği bir zaman, örneğin resmi işleriniz olabilir, kurallar, yönetmelikler doğrultusunda yapmanız gerekenler olabilir. İş yaşamınızda üstlerle ilgili konular daha önde olabilir. Yönetimin planlayacağı, duyuracağı yeni şeyler olabilir. Konum sahibi kişilerle iletişimler getirebilir size Merkür'ün bu transiti. İş yaşamınızı, kariyerinizi, işinizle ilgili hedefleriniz açısından şanslı bir zaman. Yeni şeyler üretebilirsiniz. Farklı bakış açılarıyla ele alabilirsiniz bazı konuları. Şimdiye dek yapmadığınız şeyleri deneyerek açılımlar yapabilirsiniz. Merkür 27 Mart'ta yeni bir transite daha başlıyor ve Koç burcuna geçiyor. Güneş gibi Merkür de sizin 11. evinize geçmiş oluyor bu transitle birlikte. Oldukça sosyal, hareketli, bol iletişimli bir dönem bu sizin için. Arkadaş çevreniz içinde renkli, eğlenceli, güzel zamanlarınız olabilir. Dostluklar güçleniyor, sohbetler artıyor, programlarınız olabilir birlikte. Arkadaşlarınızla birlikte gideceğiniz keyifli şeyler olabilir. Koç burcu başlangıçları sembolize eder. Dostlarınızla birlikte karar verip başlayacağınız şeyler olabilir.
Evet, Venüs'e bakalım şimdi. Venüs 6 Mart'a kadar Oğlak Burcu'nda ve sizin 8. evinizde. Birikmiş olan ödemeleriniz varsa bunları küçültmenizi ya da bütünüyle bitirmenizi sağlayacak güzel fırsatlar doğabilir, karşınıza çıkabilir. Beklediğiniz paralar elinize geçebilir. Beklemede olan miras, nafaka, mal paylaşımı gibi konular varsa, vergi borcu, tazminat gibi yasal boyutu olan parasal konularınız varsa bunlar da hızlanabilir. Neden? Venüs'ün iyicil etkisiyle yeni gelişmeler olabilir ya da bu tür konularınız varsa az önce saydığım konular sonuçlanabilir. Kredi çekmek isteyenler bu planlarını hayata geçirebilirler. Ne zaman? 6 Mart'a kadar. 6 Mart'ta Venüs Kova burcundan Kova burcuna geçiyor ve sizin 9. evinize geliyor. Yani Oğlak burcundan Kova burcuna geçiyor. Eğitim, yurt dışı bağlantılı konular, seyahatler, yabancı diller, yabancı kültürler, uluslararası ticaret, basın yayıncılık, hukuk konular gibi temalar 9. evin konuları ve Venüs'ün desteğini bu konular üzerinden alacaksınız bu kez. Eğitim hayatınız, akademik çalışmalarınız varsa bunlar kolayca ilerleyebilir, güzelce ilerlemeler olabilir. Uzakta yaşayan sevdiklerinizden iyi haberler alabilirsiniz. Onlarla ilgili keyifli gelişmeleriniz olabilir sevgili ikizler. Yeni bir yabancı dil öğrenmeye de başlayabilirsiniz. Size iyi gelecek bir geziniz, bir seyahatiniz olabilir ayrıca. Gitmek istediğiniz bir yer varsa aklınızda bu yolculuğu da gerçekleştirebilirsiniz. Mars 6 Mart'a kadar Oğlak Burcu'nda 8. evinizde olmaya devam ediyor. Çünkü Oğlak Mars'ın yüceldiği yer. En güçlü olduğu ve doğasını ortaya koyabildiği yerlerden biri. Yönettiği burçlarda Koç'ta ve Akrep'te güçlü, Oğlak'ta da aynı şekilde. Oğlak'ın disiplini ve çalışkanlığı çok güzel şeyler üretebileceğiniz, yüksek bir verimle çalışabileceğiniz, işlerinizi büyütebileceğiniz, güzelleştirebileceğiniz bir zamandasınız sevgili ikizler. Sizler bu güçlü etkiyi 8. ev konuları üzerinden alıyorsunuz. İşinizde bir hızlanma yaşayabilirsiniz. Gelirleriniz büyüyebilir, alacak verecek dengesini kurabilirsiniz. Parasal anlamda da bir rahatlama olabilir. Bankacılık işlemleri, yasal boyutu olan parasal konular, mal paylaşımları, miras gibi benzeri konularınız varsa gündeminizde bu konularda da bir hareketlenme gözlenebilir. Ortaklı kazançlar, ortaklı mülklerle ilgili konularda gündeminize gelebilir.
6 Mart'ta Mars da burç değiştiriyor, tıpkı Venüs gibi. Mars da Kova burcuna geçiyor. Böylece o da 9. evinize gelmiş oluyor sevgili ikizler. Uzaklar, yolculuklar, başka ülkelerle ilgili başvurular, vize başvuruları, şehirler arası konular da bu evle ilgili. Eğitim, akademi, sınavlar, yüksek öğrenim, akademik çalışmalar bu evle ilgili. Hukuksal konular, uluslararası ticaret, gümrük konuları, ithalat, ihracat faaliyetleri de 9. evin konuları. Dolayısıyla bu konulardan etki alacaksınız. Güncelde gündeminizde böyle konular varsa bu alanlarda hızlanabileceğiniz bir Mars transiti başlıyor. Beklemeler varsa sonlanabilir. Beklemenizi gerektiren durumlar geride kalabilir. Kişisel olarak korkularınız, tereddütleriniz engellediyse size şimdiye dek bunları aşabilirsiniz ve netleşebilirsiniz. Adım atmanın vakti gelmiş olabilir sevgili ikizler. Planlarınızı hayata geçireceğiniz ve Marsiyen bir enerjiyle hedefleriniz için efor sarf edebileceğiniz bir dönem geliyor size. Evet, gezegenlerimizi bitirdik. Şimdi ay döngülerine bakalım. Ay döngülerimiz neydi? Dolunay ve yeni ay. Evet, 2 Mart'ta Balık burcunda bir dolunayla başlıyoruz. Mart ayına dedik. Ay 12 derece Balık'ta, Güneş de 12 derece Balık'ta ve sizin 10. evinizde meydana geliyor. Jüpiter'le kavuşan Uranüs'ten uyumlu açısı var. Güzel, dikkat çekici bir yeni ay bu. 10. ev neleri simgeler? Nasıl temaları vardır? Bu ev, iş ve kariyer alanınızdır. Hani videonun başında saydığım alanlarda şanslısınız dedim ya. Ayrıca iş dışında da sahip olduğunuz sıfatlarınız, yetkileriniz, sorumluluklarınız, yönettiğiniz alanlar, sorumlusu olduğunuz alanlar, sorumlu olduğunuz şeyler de hep 10. evle ilgilidir. İşinizde görev ve sorumluluklarınız alanlarında yeni, güzel gelişmeler ve başlangıçlarınız olabilir sevgili ikizler. Yeni bir görev verilebilir size. İşinizde yeni bir sorumluluk üstlenebilirsiniz. Yetki alanınız büyüyebilir. Bir terfi, bir yükselme gibi olumlu bir değişim olabilir hayatınızda. Eğer kendi işinize sahipseniz hareket getirecek, bereket getirecek, mutluluk getirecek yeni projelere başlayabilirsiniz. Bir yöneticinizle, patronunuzla veya anlaşmazlıklar varsa bunlar çözümlenebilir, bu sorunlar aşılabilir. Birbirinizi empatiyle dinleyip anlayabilirsiniz bu yeni ay döneminde. İletişimlerde pozitif şeyler yaşayabilirsiniz. İş hayatınızda huzurunuzu artıracak gelişmeler olabilir.
Balık spiritüel alanları da sembolize eder. Spiritüel alanda faaliyetleriniz varsa işinizde bu yönde iş hayatınız açısından bir hayli şanslı, parlak bir dönemdesiniz. Atılımlarınızda yeni bir döneme girecek olmanız, belki de spiritüel bir eğitimi tamamlıyorsunuzdur. Bir ünvan eklenebilir isminizin önüne. 10. ev ünvanlarla da ilgilidir çünkü. Hadi bakalım hayırlısı sevgili ikizler. Evet, Dolunay'a bakalım. 18 Mart'ta Başak Burcu'nda bir dolunay var. Ay 27 derece Başak'ta, Güneş 27 derece Balık'ta olacak. Ve sizin 4. evinizde meydana geliyor. 4. evin konuları üzerinden etkileneceksiniz. Dolunayın etkisini alacaksınız. Bu evin konularını sayarsak ev, yuva, aile, ebeveynler ve aile içi konular, taşınma, yerleşim, emlak, arsa, arazi, alım, satım, kiralama gibi eve dair konular, kontrat, ev güvenliği, ev dekorasyonu gibi temalar olabilir. Ayrıca aile köklerinizden aldığınız, çocukluğunuzdan gelen inanç kalıplarınız, korkularınız, değişimlere engel olan bakış açınız, ürkeklikleriniz, çekinceleriniz, duygularınız, ihtiyaçlarınız hep dördüncü evin konuları. Bu konularda iyileşmeler, değişimler, ferahlıklar, özgürleşmeler var olasılıklarınızın arasında. Hem ruhsal hem somut anlamda dönüştürücü bir etki. Gayet güzel. Evinizde, eşyalarınızda, yaşam alanınızda, ailenizle ilgili konularda pozitif gelişmeler yaşayacaksınız. Bu yönde tamamlanmalar olacak. Gündeminizde bir arsa arazi satışı varsa, konu sizi bir süredir uğraştırdıysa bu alım satım konusu gerçekleşebilir, sonuçlanabilir. Sizi memnun edecek sonuçlar olabilir. Ev değiştirmeniz gerekiyorsa bu yönde bir hareket doğabilir. Mevcuttaki evinizden daha iyi bir yere geçebilirsiniz. Herhangi bir açıdan daha iyi olabilir yeni eviniz göreceli olarak. Aile içinde çözmekte meşgul olduğunuz bir konu neticelenebilir. Bir çözüme varabilirsiniz. Evet sevgili ikizler, fazla uzun anlattım. Yeni ay dolunay videolarım ayrıca oluyor. Fazla detaya girmeyeyim. O zaman anlatırım bunları.
Evet, keyifli, huzurlu, mutlu, sağlıklı, güzel bir ay geçirmenizi diliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.